Bülent Bey, siz e, yani zaten bu konuları yıllardır anlatıyorsunuz, savunuyorsunuz. Hani bu konularda eleştirileriniz var.
Evet.
E, şimdi siz yargı paketine Saadet Partisi olarak pozitif katkı sunacağız diye bunu deklare ettiniz.
Evet.
E, burada e, muhataplarınızda pozitif bir gündem görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Yani sizin yani bu böyle bir adil bir şeye neden olacak mı? Yani Türkiye yani bu çözüm sürecine katkı yapacak mı? Böyle bir şey görüyor musunuz?
Ee, şöyle yani ilk önce yani biz aslında Türkiye'de böyle infaz, af bu kadar karmaşık hale getirilmesi, çünkü bu suçların bir de şahıslara karşı işlenen suçlar var. Şimdi düşünün, bir kan davasına dönüşmemesi için kişi ceza almış, dışarıda e, has şey var, yani en azından insanlar vicdanen işte bizim babamızı, kardeşimizi öldüren kişi yargı tarafından cezalandırıldı içeride diye vicdani bir tatminle karşı karşıya. E şimdi siz onu tahliye ettiğiniz zaman bir de o suçtan zarar görmüş olan kişilerin de duygu durumunu düşünmeniz lazım. Dolayısıyla Türkiye'de bu tip düzenlemelerin gündeme gelmesinin sebebi işte hadi hapishaneleri boşaltalım, hadi azaltalım gibi, yani salt o sosyolojiyi dikkate almadan düzenlemeler yapılıyor. Ama bir sefer de hani e, macunun tüpten çıkması gibi bir düzenleme yapıyorsunuz. Şu yararlandı, bu yararlanmadı. Onun için bunları Türkiye'nin bir kere çözüp bundan sonra böyle konjektüre, sürece göre değişmeyen bir infaz ve ceza e, e, sistemine ihtiyacı var. Yani onu bir kere
Ama bu çözülebilir diyorsunuz yani şu anki paket bu meseleleri.
tabii, çünkü bu birçok adaletsizliği getirdiği için mecburen bu adaletsizlikleri gidermek zorundasınız. O sosyoloji artık bir nevi ikinci plana bırakmak zorunda kalıyorsunuz.
Pozitif yaklaşacağız dediğiniz mesela mecliste böyle hızlandırmasına yardımcı olacaksınız.
Dediğimiz olumlu e, hızlandırılmasından tutun, işte bayram öncesi yasallaşması gerekiyorsa katkı sunmasından tutun e, ve ve yine dediğim gibi iktidar mesela diyelim ki kapsama alınması gereken ama almadığı suçlarla ilgili biraz bir kamuoyu baskısı oluşturup, yani çünkü o da pozitif bir şey.
C H P'de böyle mi bakacak?
Yani hmm. iktidarın negatif kaldığı yerde daha pozitif.
Peki eksik gördüğünüz madde ya da bir şey pozitif katkı derken yani sadece
İşte mesela biz kendi kanaatlerimizi söyledik bu bahsettiğim çerçevede ama taslak olarak geldi, yani kanun teklifi olarak geldiğinde bakalım iktidar bunun ne kadarını e, karşılayacak. Yani işte mesela diyelim ki o terör örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüt adına suç işlemeye getirmeyin. İşte bu kapsamı biraz daha genişletin. Özellikle şahıslara karşı değil de devlete karşı işlenmiş suçları bu kapsama alın. Çünkü Türkiye'de dediğim gibi terörle mücadele
burada bir diretmeniz olacak mı? Yani şundan dolayı.
ısrar tabii ki, yani çünkü
Şöyle yani biz evet siz bu, bu bunu istiyoruz. Ondan sonra belli ki iktidar hani bu şeyi onaylatırken meclise de başka bir şeyler getirecek. Siz bu infaz işi düzenlemesi geçerken iktidarın istediği başka maddeler de olacak. Onlar da geçmiş olacak.
şöyle şu an şu an halihazırda
Şimdi mesela şunu diyecek misiniz? E, yani şu e, tamam biz buna e, katkı vereceğiz ama burada da şu eksiklik var. Bu İkinci hatayı bir, bir daha yapmayın.
tabii tabii.
Şu maddeyi de ekleyin ya da şu madde şöyle değişirse e, destek veririz mi diyeceksiniz? Yoksa yetmez ama evet hadi bu kadarı da çözüyor.
Şimdi hayır, biz şimdi iktidar partisinin net olarak şunu söyledik. Bakın yani bu toplumsal talebi, Meclis takviminin sıkışmasını bahane ederek bizim asla kabul etmeyeceğimiz düzenlemeleri bu paketin içerisine koyup hani nasıl olsa e, bir kamuoyu baskısı bunu yasallaştırırlar, öyle bir beklenti içerisinde olmayın.
Bize getirmeyin.
Şu an mecliste bekleyen tabii tabii muhataplarımıza şu, şunu için söylüyorum.
Söylediniz mi peki? Maddeler, şu maddeyi istemiyoruz falan dediğiniz şeyler var mı?
Şimdi mecliste iki torba kanun var. Bu Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği kanun hükmünde kararnameler. Bunun beş Haziran'a kadar süresi doluyor. Anayasa Mahkemesi dokuz aylık bir süre verdi. Bunun, bu tarihe kadar bu yürürlükte kalsın ama bir düzenleme yapın diye meclise gönderdi bunları. Dolayısıyla iki torba paket de bu beş Haziran'a kadar yetişmesi lazım. Şimdi bir de yargı paketi geliyor.
Ha.
İşte bir karayolları trafik kanunu ile ilgili otuz küsur maddelik bir şey getirdiler. Şimdi bir haftada normalde bir kanun eğer muhalefet iç tüzükten kaynaklı haklarını kullanırsa zor geçer yani. Dolayısıyla şimdi bunlarla ilgili hatta bunun ilk adımını kısmen attılar. Geçen hafta işte teğmen ve albay rütbesinde olanların Cumhurbaşkanı kararıyla meslekten ihraçlarına dönük bir torba pakette hiç e, Anayasa Mahkemesi'nin bu acil gündemleriyle alakası olmayan bir madde var. Onu mesela e, komisyonda geri çektiler.
Yani çektiler evet.
Evet.
Ha, tamam.
Yani dolayısıyla aslında o bahsettiğimiz yani bak işte siz e, bu çıksın da ne olursa olsun şeklinde bir noktada olmadığımızı ama pozitif katkı sunmaya hazırken sorunlu maddeleri madde metnine çıkıp asla ona tabii ki.
Aradan da maddelerinizi geçirmeyin. Bunu istemiyoruz.
Ki iktidar da muhtemelen e, öyle yapacaktır. Çünkü öbür türlü bunların yasallaşma şansı olmaz yani.
Peki mecliste bu görüşülürken e, gelişmesi mümkün mü bu tasarının? Yani öyle bir şey açıklar mı?
E, yani şu şu konu başlıklarının dışında çok genişleyeceğine ben ihtimal vermiyorum ama
Kendileri de belki yapabilirler.
Adalet Komisyonu'nda o düzenliyor.
e, sırada bir on birinci yargı paketi var gibi duruyor. Yani o da Ekim'den önce gündeme gelmez.
Hmm. Ha.
Çünkü on beş Temmuz'a kadar meclisin çalışması gerekiyor. Daha doğrusu bir Temmuz'da hadi bu on beş günlük e, süreçte biriken işler. E, dolayısıyla bir Ekim'den itibaren ancak yeni dönemde e, diğer paket ki e,
Yani bayramdan önce tahliyeler olabilir mi?
e, şimdi biz hani e, AK Parti'nin işte eğer bayrama yetiştirebilmesi için bunu bugün veya yarın meclise sunması lazım ki komisyonda görüşülsün, kırk sekiz saat geçsin. İşte bizim e, şu an bu hafta çalışma takvimi salı, çarşamba, perşembe. Ama böyle bir durum olursa cuma günü de çalışılabileceğine dair bir e, öneriye sıcak bakabiliriz. E, bir de önümüzdeki hafta salı günü, yani bayramdan önceki hafta e, meclis başkanlığı seçimi var salı günü. Yani eğer hani ola ki paket geldi, görüşüldü, yarım kaldı. Gerekirse normalde çarşamba ve perşembe bayram öncesi çalışılmayacağına dair bir şey var, beklenti var ama ihtiyaç varsa çalışabiliriz.
Şimdi mesela bu ağır hastalarla alakalı olarak normal şartlarda hani adli tıp raporu gerekiyor. Adli tıp bu raporları vermediği için zaten bu dokuz yüz hasta içeride.
Evet. Evet.
Biz dokuz yüz diyoruz da bu iki bin yirmi ikinin sayıları. Yani şu andaki sayının ne olduğunu bilmiyoruz.
Tabii tabii daha fazla.
Daha fazladır belki de. Ee, Bu düzenleme çıktığı zaman bu dokuz yüz hastanın da ağır hasta olduğu zaten kayıtlarda biliniyor.
Evet.
Bunlar için bu adli tıp süreci işleyecek mi yine?
E, tabii süreç e, yani oradaki kanun kanundaki kanundaki metnin ifadesine göre, çünkü orada mesela şu an şöyle bir, e, bir ibare var.
Yoksa işlemeden zaten bunlar hasta deyip
İşte hastalık ve benzeri sebeplerle cezaevinde kalmasının hayati tehlike olduğuna dair kesin bir adli tıp raporu diyor.
ona çünkü çok
Şimdi hiçbir e, kişi kesin demez.
vermiyorlar.
İhtimal dahilindedir derdir. İhtimali yüksektir der. Mahkemede orada kesin ibaresi yok, ben o zaman tahliye kararı vermiyorum diyebilir.
Evet.
Dolayısıyla bu e, niye bürokrat sorumluluğu alsın?
Adli tıp da bu konuda zaten biraz şey davranıyor.
Yani o sorumluluğu alacak olan niyetinde yargıdır.
Adli tıbbın başında öyle bir isim var ki asla onu almaz.
Aslında adli tıptan ziyade metinin kendisi kesin bir şey koyduğunuz zaman e, ciddi onun daha e, yumuşatılmasına e, dair bir kısmen de hakime takdir hakkı tanıyan bir düzenleme olursa e, e, işte onu, e, konuşulan konulardan biri de o, onu kastediyorum.
Yok mu şu andaki pakette? Bir, o da önemli, evet.
Çünkü o çok önemli bir
Tabii tabii.
Bu şeylerin, hapishanelerin verdiği işte iyi hal kağıdı gibi olan hani çıkış
ayrıntı bu.
Tabii tabii.
şey, onunla ilgili de düzenlemeler olacak galiba, değil mi?
E, evet.
Çünkü onun Adalet Bakanı kendisi zaten söyledi.
Şart. Tabii tabii. O bir, yani dediğim gibi şu an e, hangi suçtan yargılanırsa yargılansın hastalık insani bir durum yani.
Ondan şikayet etmiş oldu.
İşte e, zaten cezası belli. O cezanın üstüne bir de e, yani herhangi bir cezaevinde ölüm yani devletin asla e, kabul edemeyeceği bir şey. Çünkü devletin namusunda bir şeydir yani vatandaşın cezaevinde sağlık koşulu.
Ama ölüyor zaten insan, devlet kabul edebileceği bir şey değil de normal devletin kabul edebileceği bir şey değil.
Yo yo şeyi kastediyorum. E, onun için söylüyorum yani dolayısıyla bu konuda bir düzenleme yapılması lazım yani
Cezaevinde insanlar ölüyor ve çok vahşi bir şekilde, evet.
Peki siz e, yani bu çözüm sürecini de takip ediyorsunuz, yani destek veriyorsunuz zaten.
bizim talebimiz o.
E, burada bu böyle bir düzenleme siyaseten e, ya da psikolojik olarak buna nasıl katkı yapar?
E, şöyle yani biz aslında az önce siz de e, benim katılmadan önceki e, kısımda kısmen konuştuk. Muhalefet olarak biz yani e, iktidarın bu kadar sıkı güvenlikçi politikalar uyguladığı dönemde dahi evet terörle mücadele edilir ama her e, ülkenin gerçeğinde olduğu gibi e, alternatif enstrümanlarla da bu süreçler değerlendirmelidir dediğimiz zaman işte terörist olmakla itham edildik, işte P K K ile sözleşme imzalamakla itham edildik. Ya bugün çıkıp ya utanmıyor musun? üç sene önce bize böyle dediniz, iki sene önce bize böyle dediniz, bir sene önce bize böyle dediniz deme hakkımız var.
Saadet Partisi iki bin on dokuz seçim, yerel seçimlerinde olmuştu değil mi?
Tabii tabii iki bin on dokuzda ya son seçimde Millet İttifakı'nın kurucu ortaklarından biriydik.
Hatta kavga çıkmıştı bu yüzden yani.
Tayyip Erdoğan e, miting meydanlarında sahte videolarla işte muhalefet gelirse şöyle olur, bunlar Öcalan'ı serbest bırakır, AK Parti iktidarında asla böyle bir şey olmaz ama bunların iktidarında olur gibi yani böyle e, haksız ithamlarda bulundu. Şimdi şunun için söylüyorum. Ya bunu deme hakkımız var ama e, o gün durduğumuz nokta da doğruydu. Çünkü iktidarın sıkı güvenlikçi politikalar uyguladığı dönemde de bu iş böyle çözülmez diyorduk. Bugün şimdi iktidar ister zorunluluktan ister gönüllü olarak hiç tartışmaya gerek yok orayı ama geldiği bir nokta var. Bu noktayı da vay işte siz dün böyle demişsiniz deyip heba etmek istemiyoruz. Yani o açıdan e, destek veriyoruz. Yani e, kategorik olarak. Ama tabii bunu yaparken de dediğim gibi e, gönüllü olarak değil de zorunlu olarak bu noktaya gelmişse meseleye biraz e, kendi siyasi pozisyonu açısından bakmak durumunda kalabilir. İşte seçime yansıması ne olur gibi sonuçlar. Oralarda da gerekli uyarılarımızı yaparak bunun günlük siyasete veya bugüne kurban edilmeyecek kadar önemli bir mesele olduğunu, burada asla kişisel veya kurumsal menfaatlerin devreye girmemesi gerektiği noktasında da uyarılarımızı yapmaya devam ederiz.
Bir izleyicimiz diyor ki onuncu madde yasadaki on, evet, kalkacak mı diyor.
Geçici onuncu madde, evet. Ha. İşte orada yani dediğim gibi e, orada herhalde kapsam e, kap, geçici onuncu madde yedi bin iki yüz kırk iki yasayla olacak herhalde.
Bu Covid'le alakalı değil mi? Ona bakıyorum da ben de şimdi. Evet.
Onun e, işte şu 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 suçlar istisna edilmiştir gibi bir düzenleme var. Ona dair. Onun kapsamı ancak kanun teklifi geldiğinde netleşmiş olur ama kapsamı genişletmeye dair bir e, düşünce var.
O mu yoksa şey mi? Bu Covid on dokuz işte filan izinli bulunan, evet.
İşte Covid on dokuzla ilgili ama
İzin bitimini takip eden on beş günce infazdan devam ettiği kurumlara dönmek zorunda. Bu zaten uygulanmadı ki.
işte şöyle e, iki kez uzatıldı.
Evet.
Dolayısıyla o üç yıl fiili olarak dışarıda geçirilen süreler uzatıldığı için beş yıla çıkmış oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bize de onlar uygulanacak mı herhalde demeye çalışıyor.
Evet, muhtemelen.
Yani e, yeni düzenlenen e, istifade edenler daha az e, istifade etmiş. üç yıl mı beş yıl mı tartışması var orada. Onunla ilgili bir düzenleme.
Bir de bu infaz indirimindeki süre dörtte üç müydü?
E, suçlara göre bir bölü iki var, dörtte üç var.
dörtte üç.
E, şey, yani suçun işlenen suçun niteliğine göre değişiyor.
Niteliğine göre. Anladım. Birazcık da şeyi konuşalım mı? Bu infaz yasasıyla alakalı, <laughs> infaz yasasıyla alakalı var mı soracağımız başka bir şey?
İstediğin şeyi konuşabilirsin.
Bu